Merhaba dostlar. Ben Serdar Karataş. Fotoğraf Saati'ne hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir vlogda daha yine tekrardan birlikteyiz. Bugünkü yolculuğumuz Marmaris'e. Bandırma'dan yola çıktık. Şu anda Akhisar'dayız. Ee, geçen sene de Fethiye'deydik. Fethiye'ye kampa gitmiştik arkadaşlar, biliyorsunuz. Onun bir vlogunu da yayınlamıştım zaten. Ee, vlog, geçen seneki Fethiye vlogu aslında bayağı güzel geçmişti. Fakat e, şanssızlık oldu. Bazı videoları kaybettim. Bazı video videolarda e, ses problemi olmuştu. Şimdi Marmaris'e gidiyoruz. Size de Marmaris'i göstereceğim. Gittiğimiz yerleri göstereceğim. Güzel bir kamp olacak. İnşallah geçen seneki gibi videolarda problem olmaz. Ee, şimdi şu anda yoldayız. Yanımda kardeşim var. Akhisar'da bir dinlenme tesisindeyiz. Bir mola verdik. Çay içtik. Kardeşim de çorba içiyor. Şimdi buradan İzmir'e gideceğiz. İzmir'de bir arkadaşımız var. Onu alacağım. Tuncay. Onu da aldıktan sonra beraber Marmaris'e doğru yola çıkacağız. Yolda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar Gazi Emir Optimum'dayız, İzmir'deyiz. Yanımda Tuncay arkadaş. Selam söyle. El salla, el salla.
Selam arkadaşlar.
Buradan arkadaşlar alışveriş yapacağız biraz. Ondan sonra yolumuz Marmaris.
Ya bizim tayfa sağlam ya. İşlerini en pis da beğendim aga.
Bırakıyorum. Bırak.
Oh, this you crazy mother.
Arkadaşlar Marmaris'e geldik. Marmaris seyir terasındayız. Güzel bir yolculuk oldu. Çok güzeldi. Şimdi size o terası göstereceğim arkadaşlar. Buyurun şöyle beraber gidelim. Dostlar yerimiz burası. dört gün boyunca buradayız. Kamp yapacağız. Harika bir planımız var. Sedir Adası'na gideceğiz. Tekne turlarına katılacağız. Kız Kumu'na gideceğiz. İşte Marmaris. Günaydın arkadaşlar. Kamp alanındayız. Sabah oldu. Sabah şu anda saat dokuz.
Yiyor muyuz ya?
Marmaris Hisarönü'ndeyiz. Akşam geldik, çadırları kurduk. İki tane çadır kurduk. Tuncay ile Serhan bir çadırda. Ben tek başıma bir çadırdayım. Kamp alanımız güzel. Ön tarafımız deniz. Kahvaltı hazırlıkları var. Yalnız demliği falan unutmuşuz.
Serdar. Hazır mısın?
Evde unutmuşuz demliğimizi, tahtamızı, bıçağımızı, çatalımızı, kaşığımızı, hepsini. O çok kötü oldu. Bir tane poşetin içerisindeydi. Şöyle kamp alanında göstereyim arkadaşlar size. Zaten markete de gideceğiz. Şöyle. Bu böyle bir tane çadır.
Geçer mi kardeşim?
Tuncay ile Serhan kalıyor. Bunda. Bu çadırda da ben kalıyorum. Kamp alanında arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar kamp alanı böyle. Buradan markete gideceğiz şimdi. Market alışverişi var. Kahvaltı için bir şeyler alacağız. Ondan sonra devam edeceğiz.
Evet. Ama abinin faktörü de unutmamak lazım. <laughs> Başlı başına bir gaspet. Ya dolaba koy.
<clears throat> Bunlar da bizim aç bitirlerimiz. Şöyle. Bu da bizim dolabımız. Tamamdır. Kapat altını. Ee, kapat kapat kapat. Tamam. Kahvaltımız hazır.
Erdek'te tuzlu değil mi?
Ha? Arkadaşlar plaja geldik şimdi. Hemen arkamız şurası. Kamp alanımız. Şöyle burada da böyle denizdeyiz. Marmaris'te neydi lan burası? Neydi buranın ismi? Hisarönü. Arkadaşlar Marmaris Hisarönü'ndeyiz.
Oğlum çektiğim videoda laf mı?
Altınkum Kamping. Altınkum Kamping. <laughs> Lan da derim, her şeyi derim yani. <laughs> Sana diyorum ben, takipçilerime demiyorum. <laughs> Yalnız denizi bir değerlendirelim ya Tuncay. Nasıldı sence deniz?
Çok güzel, çok şahane.
He? Temiz değil mi yani? Çok temizdi.
Aa, berrak, sakin, tertemiz su. Yüzmeyi bilenler bilmeyenler için ideal bir yer.
Aynen.
Çok
Yani gözlüğü falan taktık. Arkadaşlar zaten denizin dibi böyle masmavi turkuaz renkli böyle. Denizin dibinde gözünüzü açtığınızda böyle harika bir renk.
bir şey daha sorabilir miyim?
Temiz gözlüğü, gözlüğü de taktık böyle, denizin dibi mis gibi görünüyor böyle tertemiz.
Ya iddia ediyorum, yüzmeyi bilen ve bilmeyenler için en ideal yer.
Söyleyebilirsin. Aynen, güzel yani, çok güzel.
En ideal yer.
Aynen. Serhan'a da söylerdik şimdi, bakalım o da değerlendirsin ama o da Serhan da şöyle o tarafa doğru gitti. Serhan gel.
Değerlendirebilir misin denizi?
Abi on numaraydı deniz ya. Harbiden girdiğim en iyi denizlerden biri. Hatta ilk üçe girer ya.
Aynen.
Türkiye'nin çoğu yerine girdim ama on numara deniz var.
Aynen. Arkadaşlar durum böyle. Şu şekilde. Şöyle etrafı size göstereyim.
Sefa koysana. Serdar.
Evet arkadaşlar, geldik. Kızkumu'ndayız. Şimdi size orayı göstereceğim. Bak. Böyle. Şöyle iyice manzarayı size şöyle biraz gezdireyim arkadaşlar size. Marmaris Kızkumu. Orhaniye'de. Yalnız arkadaşlar denizin rengi gerçekten efsane. Yani telefonda, kamerada yani nasıl çıkıyor onu bilmiyorum ama gerçekten denizin rengi böyle turkuaz rengi. Gerçekten çok güzel ya. Bakın insanlar ileride denizin üstünde böyle yürüyorlar. Olduğu gibi kum. Buranın bir hikayesi varmış. Bir tane kral varmış.
Yalan inanma.
Sonra kralın kızı.
Yalan inanma.
İnanmayalım mı abi ona?
İnanma, yok öyle bir şey.
Aha. Abi öyle diyorlar.
Kaç yüz bin senede doldurulur o yol kucaktaki kumlar.
Abi şimdi bir tane imparator varmış. <laughs> İmparatorun kızı varmış.
He, kafası iken orayı doldurmuş.
<laughs> Tamam, teşekkür ederiz abi. <laughs> Arkadaşlar abimiz inanmayın diyor, öyle bir hikayeye inanmayın diyor.
Otur buraya bakayım. Buraya gel. Laf dinle.
Aç aç. Arkadaşlar şimdi denize doğru şöyle yürüyoruz.
Nasıl Serhat?
Bence süper.
Süper değil mi? Ver bakayım telefonu. Telefonu bir de düşürmeyelim de. <laughs> Arkadaşlar insanları görüyor musunuz? Ta o taraflara doğru böyle herkes denize doğru yürüyor. Diğer taraflar böyle derin. Fakat denizin denizin arkadaşlar bir rengi var. Daha yeni şurada yüzdüm. Denizin dibi görünmüyor. Fakat görünmemesinin sebebi denizin içi masmavi arkadaşlar. Böyle turkuaz mavisi. Gerçekten harika bir renk. Yani Kelebekler Vadisi'ne gittim. Ölü Deniz'e gittim. Tamam, denizin maviliğini gördüm. Ama gerçekten berraklık konusunda, temizlik konusunda herhalde en iyi yerlerden birisi burası diyebilirim yani. Gerçekten size de tavsiye ederim. Siz de gelin görün. Biz şimdi tam korona zamanı geldik buraya. Pek kimse yok. Marmaris böyle boş. İnsanlar güvenememiş, gelmemişler. Fakat biz geldik. İyi ki de böyle bir zamanda gelmişiz. Belki kalabalık olduğu zamanlarda gelsek belki de sandalye atacak yer bulamayacaktık kendimize ama şu anda güzel ya her şey. İyi ki böyle sakin yani. Arkadaşlar yemek hazırlıkları, yemek hazırlıkları başladı. Konuşamıyorum da vallahi. Izgara tavuk yapacağız. Salata yapacağız. Ondan sonra tüpümüz var, çaydanlığımız var. Çayımızı yapacağız. Çayımızı içeceğiz. Ondan sonra yine gideriz bir yerlere gezmeye.
Aga yirmi beş milyonluk et için iki tane kamera açılır mı ya? Kediyi çekin abi. Bizim ya.
Arkadaşlar günaydın. Kamp alanında ikinci sabah. Şimdi kahvaltı hazırlıkları başladı. Melemen yapıyoruz yine. Kahvaltımızı yapacağız. Yalnız bugün kamp alanından çıkıyoruz. Ee, bir tane apart kiraladık. Marmaris İçmeler'de arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Burayı neden ter- ayrılıyoruz buradan? E, fiyatlar biraz yüksek arkadaşlar. Biraz bu kampçı abilerimiz, ablalarımız korona muhabbetine artık kimi tutarsam öpeyim hesabına biraz fiyatları yükseltmişler açıkçası.
Öpeyim.
Yani biz zaten kampçıyız. Seviyoruz kamp yapmayı. Hoşumuza gidiyor. Fakat burayı şu anda terk etmemizin sebebi tamamen bir tepki meselesi. Buradan diğer kampçı abilerimize, ablalarımıza da bilginiz söyleyelim. Onların da bilgisi olsun. Altı üstü bir kamp alanı. Bir kamp alanından kişi başından elli beş altmış lira para istenilmez. Biz üç kişiyiz. Yani elli beş liradan elli beş liradan hesapladığın zaman dört günlüğüne yaklaşık olarak hemen hemen bir altı yüz elli liraya falan tekabül ediyor. Yani apartı aradık. E, korona muhabbetine apartlar boş. Günlük kişi, e, günlük daire başı yüz lira. E, biz burada yüz altmış beş lira veriyoruz. Yani niye öyle bir hataya düşelim dedik. Ondan dolayı da bugün aparta gideceğiz. Aparta devam edeceğiz arkadaşlar. Gel.
Ne oldu?
Gel.
Ne oldu?
Lan göt benim elimden alıp kediler ama alıp çarpar mı? Ağzından da lokma alıyor lan. Yazık lan ya. Ya sen benimle alaka çekme ya. Hayvan içine terleri hava atıyor. Hayvan severim hayvanı. <laughs> Öldürdüğü kediyi atıyor alıyor. Bir gün öyleydi aga. Ben yirmi yirmi üç yaşlarındaydım o zaman. Aga bir tane dizide gördüm böyle. Kampçı tayfa.
Arkadaşlar yemin ediyorum var ya, efsane bir yer olduk. Süper. Bir tane apart ismini size söylerim. Bilmiyorum, şu an korona döneminden dolayı yüz liraya kiraladık. Arkadaşlar size şimdi bakın. Şöyle başlayayım. Burası, burası bizim odamız. Şöyle. Şöyle bakın. Bu da balkonu. Caddeye doğru bakıyor.
Şöyle. Arkadaşlar yüz liraya böyle bir yer bulduğumuza var ya inanamıyorum gerçekten. Şimdi size asıl can alıcı yeri göstereceğim. Bakın televizyon burada. Koltuklarımız var, masamız, mutfağımız var. Tuvalet burada. Şimdi Serhan orada içeride tuvalette. Bakın şimdi size can alıcı yeri göstereceğim şimdi. <laughs> Ey maşallah. Kapat kapat Tuncay kapıyı. Kardeşim nasıl buldun? He? Nasıl burası?
Oo.
He?
Şey, fiyatına göre beş yıldızlı otel gibi geldi bize.
Yemin ediyorum var ya on numara ya. Onun kapısı kapanmıyor belki ama olsun. Yani kapısı da kapanıyor.
O dokuz numara.
<laughs> dokuz numara arkadaşlar. Yani vallahi ben var ya bayıldım buraya ya. Yemin ediyorum bayıldım ben buraya.
Taşınacağım.
He?
Taşı.
Buraya taşınırım ben ya. Vallahi günlük yüz liradan ayda üç bin lira. Abi içmeler gibi bir yerdesin. Süper ya, değil mi Tuncay?
Tabii ki canım ya, hem içmeler hem yüz T L hem abi evde kalıyorsun ya. Buzdolabı var, televizyon var. Şimdi bak arkadaşlara bir şey sorabilir miyim?
Söyle abi, yani ne varsa içinde söyle ya.
Arkadaşlar merhaba. Bak şimdi kamp alanında kaldık. Ee, kişi başı kırk beş, elli beş T L nakit.
Evet. Evet.
on beş T L otopark. yirmi T L elektrik. Ee, kaç para yaptı? seksen beş T L falan yaptı. Ee, seksen beş T L oraya veriyorsun. E, buzdolabı sen kendin götürüyorsun. E, ekstra ondan sonra örtünü, örtünü, çadırını falan götürüyorsun.
Aynen.
Bir de çadır başına otuz milyon. Pardon, yüz, yüz yirmi milyon para tutuyorsun toplam.
Evet. Kuşadası'nda değil mi?
Tabii canım.
Tabii ya, Kuşadası arkadaşlar bu korona do- do- dolayına. Şimdi burası apart ya, insanlar korkmuş, aileler gelmiyor. Buralar boş kaldı. Korona döneminde gerçekten çok ucuz, çok uyguna bulduk. E şimdi kamp alanında kaldık. Tamam, kamp seviyoruz kampı. Kampçılığı yani malzemeleri, kampçı malzemeleri, her şeyimiz var bizim. Eksiğimiz yok, rahat uyuyoruz, sıkıntımız yok, memnunuz ama sırf kamp, yani kamping çalışanlarına, çalıştıranlara biraz tepkimiz olsun diye biz orayı oradan ayrıldık. Yani arkadaşlar kişi başı elli beş lira. elli beş, elli beş, elli beş. Kaç para yaptı abi?
E, yüz on beş.
yüz on beş lira.
O
dört gün kalacağız abi. yüz on beş çarpı dört kaç para yapıyor abi sana?
yüz on beş çarpı dört altı yüz kırk T L falan yani.
Yani, yani altı yüz lira falan, yani tam işte hesabınızı siz yaparsınız. Öyle bir para.
Karttan bile olduğu zaman daha pahalı oluyor.
Tabii şimdi biz burada kalacağız. Günlük yüz lira. dört gün kalsak arkadaşlar dört yüz lira para. E daha ne olsun abi? Allah Allah, mis gibi değil mi?
Abi bir de şöyle bir şey var. Mesela dediğim gibi burada otopark parası almıyor, elektrik parası almıyor, dolap parası almıyor. Yani en ufak detaydan adamları sömürüyor.
Evet. Yani deniz, yani deniz, yani bu ka- şeyi zaten dediğin gibi böyle bu kamping, kampingçiler biraz işi cıvıttı yani.
Artık bu işi var ya, cıvıttılar yani.
Arkadaşlar deniz de zaten ne tarafta?
Yani çok yakın. Aha şu tarafta. Yok ya. Deniz ne taraftaydı ya? Hele bu tarafta kaldı herhalde. Arkadaşlar deniz tam arka tarafımızda kaldı.
Peki bir şey daha söyleyelim Serdar.
Deniz çok yakın yani. Yürüyerek gideceğiz oraya.
Bir şey daha söyleyelim. Bizim amacımız insanları kamptan e, soğutmak mı? Hayır.
Hayır canım, biz zaten kampçıyız. Biz insanları kampa yönlendiren kişileriz aslında.
Biz kampı soğutanları biz e, sitem ediyoruz. Onları şikayet ediyoruz.
Aynen öyle yani bir elli beş liradan olmaz. Bir de yani bizim kaldığımız yerde ucuzmuş. Dün akşam bir arkadaş vardı. O da Ankara'dan gelmişler. Ankara ve Eskişehir'den iki arkadaş, iki dost geldiler. Beraber gece saat ikiye kadar falan muhabbet ettik. Çay içtik, çekirdek yedik. Onlar da anlattı. O Altınkum Kamping'in hemen yanında Evcan Kamping varmış. İki kişiye yüz elli T L istemişler. Yani çok komik rakamlar. Bir de kamp alanı dolu olsa anlarım hani. Adam derim ki daha az insan gelsin, daha fazla para kazanayım de-, desin de. Abi kamp alanları da boş. Yani sen neyine güveniyorsun ben anlamadım gitti. Neyse bu da bizim şansımıza böyle olsun. İnşallah kamping çalışanları da işletenler de bunu görürler. Gerçi pek bizim insanımızda pek düzeltme şeyi de olmaz. Hatta belki altına kim bilir neler neler yazarlar yani.
Daha çok
Sen biliyor musun bizim harcamalarımız falan, harcama al buraya işte insanlar çalışıyor orada ama. Bakalım göreceğiz arkadaşlar.
aç gözlülükten başka bir şey değil yani.
Aynen bakacağız. Şimdi bundan sonra buralardayız. Yine devamını göstereceğim size.
Çek. Oteli de çek.
Nereye geçiyor Serhan? Aa, buraya oturalım ya. Ön tarafa mı geçeceksiniz? He? He. Tamam.
Bakın şimdi. Kamerayı alsana bir. İşte. Maalesef yok.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Çek beni de. Çek beni.
Yalnız denizi çok temiz ama çok soğuktu değil mi Tuncay?
Soğuk. Acayip soğuktu.
Aynen ama güzel ya. Soğuk yani, soğuk ama baya güzel. Benim hoşuma gitti ya.
Ya şimdi şöyle, eee, yüzmeyi orta derece bilenler için çok ideal bir yer. Çünkü iki adım atıyorsun, boyunu geçiyor.
Aynen öyle.
Eee, su, suyun altı berrak.
Ama yüzmeyi yü- yüzmeyi bilmeyenler için sıkıntı.
Yani.
Çünkü ikinci adımda su derinleşiyor yani. Değil mi Serhan? Sen de yorumunu bulma. Turunç. Arkadaşlar Turunç plajındayız. Marmaris, sen de söyle. Nasıl su soğuktu ama güzeldi değil mi?
Abi su çok soğuktu.
Aynen. Ama güzel, benim hoşuma gitti.
Yani ben böyle suları seviyorum zaten de.
Senin? Aynen. Soğuk su.
Ama sanki böyle plaj biraz taşlık benim pek hoşuma gitmedi.
Ha, taşlık. Olsun ya, taşlık da güzel ya.
Onda bir süper değil ya.
Oğlum geçecek.
Hı?
Burası belediyenin mi acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Çay güzel yerde bak.
Çay çay içsek mi acaba ya?
Yok ya.
Bak bir liraysa içelim.
Yok ulan. Video çekin oğlum.
Vallahi bir lira. Bir liraysa içelim.
Ben kalırım ya orada. Aga ayağımın altına bakıyorum aga. Altına daha bir Tuncay daha girer.
Niye? Nasıl?
Ya o kadar derine gittim. dört metreye girdim ya. bir seksen boy var.
Ee, arkadaş yeni öğrendi yüzmeyi de, aslında yüzüyordu ama böyle derinlere gitmeye biraz daha yeni yeni cesaret etmeye başladı.
Evet. Rezil et beni Serdar.
<laughs> Arkadaşlar Marmaris'teyiz. Gece turuna çıktık. Yalnız Marmaris şu anda bu halde. Bütün dükkanlar kapalı.
Şu anda görmüş olduğunuz cadde arkadaşlar bize söylenene göre Marmaris'in en hızlı, en hareketli caddesiymiş. Ama ne yazık ki Marmaris'e ilk defa geliyorum ama bize de böyle görmek nasip oldu. Bir tane dükkan var şurada. Onun önünde de kendi sahipleri oturuyor. Onun dışındaki tüm mekanlar tamamı kapalı. Doğru düzgün, doğru düzgün ne insan var ne araba var. Yani biz mesela üç kişiyiz şu anda. En fazla toplasan koca caddeyi gezdik. on kişiyi ya gördük ya görmedik yani.
Arkadaşım doğru söylüyor. Biz de zaten e, denizden geldik. Duşumuzu aldık, yemeğimizi yedik. Çıkalım dışarıya biraz insan görelim dedik ama hiç kimseyi göremedik.
Merhaba arkadaşlar. Marmaris turunun sonuna geldik. Ee, biliyorsunuz iki gün kamp alanındaydık. Kamp alanını, kamp alanından ayrıldık. Biraz fiyatlar yüksek diye. Ee, buraya geldik. Demircioğlu e, apart, ma-, içmeler, içmeler merkezde. Şimdi yanımda da Hasan var. Buranın sahibi. Burayı kendisi işletiyor. Sağ olsun bize çok iyi davrandı. Çok da yardımcı oldu. Odaları zaten göstermiştim. Havuzlu yer. Gerçekten deniz üç dakika falan. Ee, yani eğer yolunuz bu taraflara düşerse arkadaşımız burada. Şimdi size telefon numarasını da verir. Eğer öyle bir niyetiniz olursa arkadaşlar, e, gelin. Yani siz de memnun kalırsınız. Bu da bizim arkadaşımız, kardeşimiz. O da size elinden geldiğince yardımcı olacaktır. Biz gerçekten memnun kaldık. Hasan.
Abicim öncelikle teşekkür ederim. Ee, telefon numarası beş yüz elli dört altı yüz yetmiş yedi altmış iki sıfır dokuz. Hepinizi bekleriz.
Aynen. Biz de teşekkür ederiz Hasan.
Teşekkür ederim abi.
Her şey için. Şimdi bugün sokağa çıkma yasağı vardı üçe kadar. Bu koronadan, sınavlardan dolayı. Şimdi biz burada bekliyoruz. Bir, bir saat sonra da biz de yola çıkacağız. Video, vlogu seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle.